Evet arkadaşlar, 7. gündeyiz. Size çok teşekkür ederiz bizimle birlikte devam ettiğiniz için. Bugün 4. bir tema ile de birlikteyiz. Şimdi bu tema alan açmak. İlk önce beklemekten, dolu beklemekten bahsettik. Ondan sonra bir hayal kurmaktan bahsettik. Ardında bizi daraltan, bizi dar tutan kalıplardan bahsettik. Şimdi bizim hayallerimiz ne kadar sınırsızsa toplumsal hikaye veya içimizde barındırdığımız o hikaye bizi o kadar dar bir kalıpta yaratabiliyor ve bazen bu kalıp o kadar dar olabiliyor ki biz boğuluyoruz. Bu kalıptan %100 kurtulmak mümkün değil ama bu kalıp içinde alan açmak mümkün mü? İşte bugün o yüzden bizim temamız alan açmak. Ve alan açmak benim için, alan açmak deyince hemen aklımda Viktor Frankl geliyor. Eğer daha önce Viktor Frankl'in kitabını okumamışsanız İnsanın Anlam Arayışı çok tavsiye ederim. Viktor Frankl diyor ki benden her şeyi alabiliyorsun. Ama benden alamayacağın bir şey var. O da bana yaptıklarını karşı nasıl bir tepki vereceğime. Ama aynı zamanda şey diyor, bu tepki seçebilmem için, bu özgürlük bulabilmek için, yani başına gelenlere, insanların sana yaptığı veya dünyanın işte tarihi sana yaptığı şeyleri nasıl bir tepki vermek istediğini seçebilmek için. Bu en önemli, bu son, bu hepimizde her daim kalacak olan özgürlük kullanabilmek için orada etki ve tepki arasında bir alan açmak gerekiyor. Ve bu alan, etki ve tepki arasındaki alan o kadar geniş, ne kadar genişse biz tepki seçme özgürlüğümüz o kadar rahat kullanabiliyoruz. İşte bu söz çok seviyorum, bu fikir çok seviyorum ve orada bu alan açmak için ben nefes çalışmalara çok inanıyorum. Ve özellikle nefesler nasıl ki etki ve tepki arasında, yani kimisinde etki ve tepki anı oluyor yani. Etki tepki. Biri ona işte bağırıyorsa anında bağırır veya başına böyle bir şey gelir anında şikayet eder veya anında böyle bir moda gider veya mutsuz hisseder anında. Ama o etki ve tepkinin arasında bir mola olabilir. Aynı şekilde etki ve tepki gibi nefes almak ve nefes vermek var bizde. Ve çoğumuz nefes aldığımız zaman bir alıyoruz, bir veriyoruz. Hemen. Ve arasında o alma ve verme arasında bir boşluk vermeyebiliriz. Ama işte bugün size sunacağım olan Kutu nefes egzersizi ki özellikle zor durumdayken, kriz dönemindeyken çok tavsiye edilen bir nefes egzersizi. O nefes egzersizi güzel çünkü nefes almak ve vermek arasında, nefes vermek ve almak arasında bir mola veriyoruz orada. Ve hatta o mola aldığımız kadar uzun veya verdiğimiz kadar uzun. Yani o yüzden kutu diyoruz çünkü o egzersizde nefes alıyoruz. Sonra aynı rakam diyelim 4'te nefes almışsak 1, 2, 3, 4 nefes aldık. Aynı sürede tutuyoruz. 1, 2, 3, 4. Sonra 4 üzerine nefes vermek. 1, 2, 3, 4. Sonra 4 üzerinde nefes tutmak. 1, 2, 3, 4. Yani ve orada nefesimizle nefes alarak, tutarak, vererek, tutarak biz bir kutu yaratıyoruz. O yüzden yavaş veya hızlı olsun genellikle 4 üzerinde yapılıyor. Şimdi zaten bunu yaptığınız zaman hem beyninizde, bedeninize getirdiğiniz olan oksijenden dolayı çok faydalanıyorsunuz. Hem de bu tutma ilk başta çok zor olabilir ama gitgide göreceksiniz ki çok daha kolay olacak. Hem de her bunu yaptığımız zaman bir nevi meditasyon gibi kendimizi bedensel olarak hatırlatmış oluyoruz. Etki ve tepki arasında bir alan var. Ben hayatımın noktaların arasında alan açabiliyorum. Ve o alan içinde, o iki nokta arasında eğer alan büyükse o zaman düz bir çizgi çizmek zorunda değilim. Orada bir şeyler değiştirebilirim kendime ait. Hayatımızda değişiklik getirmek için illa her şeyden vazgeçip sıfırdan yapmam gerekmiyor. Bir şeyinden memnun olmadığım zaman illa demek ki başka bir yere gitmem gerekiyor demem gerekmiyor. Gerekebilir, o da başka ama. Ama bulunduğumuz yerde alan açabiliriz. Nasıl ki nefes almak ve vermek arasında, tepki ve etki arasında bir alan açabiliyoruz. O zaman aynı şekilde toplumun bana verdiği hikaye veya içimde tuttuğum hikaye ve yaşamak istediklerimin arasında bir alan açabiliyorum. Çünkü bu dar kalıp, yani toplumsal hikaye, yani kendime anlattığım veya annem babam bana çocukluğumdan anlattığı hikaye bazen çok dar geliyor. Ama nefes alarak Ama alan açarak o kalıp biraz genişletebilirim. Ve o genişleyince kendi hikayeme yeni şeyler ekleyebiliyorum. O yüzden bugün size olan davetim bu kutu nefes çalışmaktır. Bu bir meditasyon. Bu fiziksel olarak bedenimize bu alan açma öğretmek için bir alışkanlık. Yarın Yeşim'le birlikte olacaksınız. Onunla da alan açmaktan bahsedeceksiniz ve bir sonraki gün hikayemize bakacağız. Hikayemizi değiştirmek mümkün mü? Ondan bahsedeceğiz. Haydi size çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.